Süremiz çok azaldı. Tabii siz Ulaştırma Bakanlığı ile ilgili her şeyi görüşmek için herhalde çok ucu açık bir program gerekiyor.
Evet. Doğru.
Sizin alanlarınız geniş, ilgi alanlarınız. Denizciliği hiç konuşmadık. Yani
Vatandaşın tabii işi gücü var. Hep bizimle meşgul olacak hali yok ya, fazla da kafa ütülemeye lüzum yok.
ama bunlar önemli konu.
Gerektiği kadar söyleyelim, geçelim.
Evet.
Çünkü çok dinliyor siyasetçileri.
Yük ve evet. <laughs>
Onun için siyasetçiler hep aynı şeyi söyler diye düşünüyor.
Evet.
Onun için de vatandaşın sabrını zorlamadan kararında gitmemizde yarar var.
Zorlamadan. Evet. Peki efendim. En son yük ve yolcu taşımacılığının deniz yoluyla yapılmasını teşvik amacıyla denizcilikte ÖTV'siz akaryakıt dönemini başlattınız.
Evet, tabii siz bunu deyince karşımda denizcilik müsteşarlığını görür gibi oluyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi hakikaten Türkiye için denizcilikte sessiz devrimi gerçekleştirdi. Bu bizim müsteşarımızın lafıdır. Başlangıçta bu devrim nerede diye ben düşünüyordum. Sonra yapılanları görünce hakikaten sessiz devrim oldu. Ne oldu diyeceksiniz. Şimdi 8300 kilometre sahil şeridimiz var. Bunu hep tekrar ederler. Üç tarafımız denize çevrili. Şu kadar sahilimiz var. Denizciliğimizi geliştirmek lazım, gereklerini yapmak lazım falan söyleniyor ama sonuç yok. Bayramlar, seyranlar Temmuz'da ilk defa bizim dönemimizde bu bayramlar anlamına yaraşır bir şekilde kutlandı. Biz teşvik etmeden kutlanmaya başladı. Türkiye'nin her köşesinde, her balıkçı barınağında, her beldesinde, hatta Urfa'da, barajların olduğu yerlerde de bu bayramlar kutlanıyor. Niye? Yapılanlardan dolayı. Ne yaptık? Bir kere yakıt 1,5 milyondu mazot 500 bine düşürdü.
Evet.
İskelelerin, limanların kabotaj hattı için %75 tarifelerini düşürdü. Dışarıya sefer yapan gemiler için %50 tarifelerini düşürdü. Bütün bunlar denizciliğe bir ciddi bir ivme kazandırdı.
Evet.
Artık denizci millet, denizci ülke lafı havada kalmadı. Gereklerini yaptık. Bundan sonra bu gelişecek. Balıkçılar şimdi ucuz mazot alıyor. Efendim turist taşıyan tekneler ucuz mazot alıyor. Yolcu taşıyanlar ucuz mazot alıyor. Yük taşıyan kosterler ucuz mazot alıyor. Bir de şimdi denizcilikte altyapı yatırımına ihtiyaç yok.
Evet.
Cenab-ı Hak bahşetmiş. Doğal asfalt, dümdüz. Ne tünel kazacaksın, ne dağlar aşacaksın. Hemen iskeleyi hazırla, gemiyi yanaştır, yükünü, yolcunu al git.
Evet. Evet.
Onun için bu nimetten yararlanmamız lazım.
Cenab-ı Hakk'a şükretmemiz lazım. Çok az ülkeye sahip, çok az ülkenin sahip olduğu coğrafi konuma sahibiz. Hem denizi, hem hava taşımacılığı, hem kara taşımacılığı, hem demir yolu, hepsini aynı anda yapabiliyoruz. Bazı ülkelerin deniz şansı yok. Ama unutmayalım ki deniz hayattır, deniz gelecektir, deniz her şeydir. Çünkü deniz olmasa dünyanın yarısı açlıktan, yarısı da soğuktan donarak ölür. Neden böyle? Şimdi Japonya'ya akaryakıt gitmediğini düşün. Ne olacak? Gıda gitmediğini düşün. Nasıl gidecek Japonya'ya? Uçakla mı taşıyacak? O kadar insanı beslemek için. Onun için deniz çok önemli. Bunun gereklerini de yapmak lazım. Biz bunu yaptık. Deniz çok geniş. Beni bırakırsanız 3 saat denizi konuşurum.
O kadar vaktimiz yok.
Çünkü ben de denizciyim.
<laughs> Evet.
Denizden geliyorum.
Şimdi o konuda merakınız da var.
Yani siz sorun, siz sorun, ben cevap vereyim.
Özel merakınız da var. Evet. Evet. Herhalde vaktimiz oldu. Bir de devlet hava meydanlarıyla ilgili bir soru soralım.
Vaktimiz sonuna geldik.
Hiç olmazsa o sektöre hiç soru sormamış olma durumuna düşmeyelim. Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğü tarafından 2003-2004 yılında yap, işlet, devret modeliyle ilgili bir takım projeler gündemde.
Doğru. Doğru.
Bunlar hangi aşamada, hangi alanları kapsıyor?
Şimdi havaalanlarımızdan İstanbul'un yeni ilave terminal ve ek inşaatları bitti, hizmete soktuk.
Evet.
Yeni 5-6 körük daha yaptık.
Evet.
Havaalanı oteli var, VIP salonları vesaire. Yine Ankara'ya aynı İstanbul'daki gibi modern Ankara başkente yakışacak bir havaalanı kazandırmak için ihale yaptık. Sözleşmesi imzalanma aşamasında. 2 sene sonra Ankara'yı İstanbul Havaalanı gibi göreceksiniz.
Ha, göreceğiz. Çok güzel.
Diğeri Antalya'nın ikinci terminalini ihale ettik, sözleşmesini yaptık, inşaatı devam ediyor. Muğla Dalaman'da ihalesini yaptık, sözleşmesini yaptık, inşaatı Eylül'de başlıyor. İzmir Adnan Menderes'i ihale ilanına çıktık, 16 Ağustos'ta teklifleri topluyoruz. Gördüğünüz gibi bu havalanlarımız, en işlek havalanlarımızı genişletiyoruz.
Hem turizm açısından.
Gayet modern, güzel havalanları haline getiriyoruz. Böylelikle 500 milyon dolarlık bir yatırımı devletin kasasından 5 kuruş çıkmadan gerçekleştiriyoruz.
Yap işlet devret.
Evet.
Bunun yanı sıra mevcut havaalanlarımızın tabii tamir, iyileştirme, ilave pist yapımı, maniyaları ortadan kaldırma gibi rutin projelerde devam ediyor. Onlara bir şeyimiz yok.
Sayın Bakan, konu çok buyurduğunuz gibi ancak süremizin sonuna geldik.
Evet. Zaman yok.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.